Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide Truckers M P'deyim. Sıfırdan başlama serisinde, yani sıfırdan hayat serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizce hangisine vereyim abi? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir tane becerim açıldı ekstradan. İlkini uzun yola vermiştim. Diğerini sizce hangisine vereyim? En çok hangisi beğeni alırsa yazdığınız yorumlardan ona göre bir tanesini artık vereceğiz. Brüksel'den Calais'e gidiyorum. Kalabalık yoldayım yine tabii ki de. Duisburg Calais yoluna gireceğiz sürekli demiştim. Hadi bakalım bir çalıştıralım. Aracımız tıkır tıkır saat gibi çalışıyor bak. Biliyorsunuz daha henüz kendi tırım olmadığı için kabin hazır geliyor. Bu arada yorumlarda yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bazı benim de bilmediklerim oluyor. Oyuna sürekli güncelleme gelince hani bazı özellikler, bazı şeyler değişiyor arkadaşlar. O yüzden teşekkür ederim söyledikleriniz için. Şunu sormuştum. Şu yüküm hasar aldığında işte niye para kesmedi demiştim. Şu en sağdaki dorse değil de iki hasar alması gerekiyormuş. elli beş bin para alacağım bu işten. Fena değil. elli üç bin. Fena değil arkadaşlar. iki yüz elli dört bin param oldu. Biraz daha şöyle bir milyona doğru bir gideyim. Bir tır alacağız artık. Bir tır alacağız. Duralım şimdi TruckersMP'de ne olur ne olmaz. Adam gelir çarpar. Ondan sonra kırmızıda geçtik diye biz suçlu olmayalım. Adamı yeşil yanıyor, geçmiyor bak mesela. Bu adamı yeşil yanıyor şu an ama geçmiyor. Bu arada ışıklar nasıl? Görmeyen arkadaşlar varsa böyle bir ışık yaptım abi. Herhalde güzel olmuştur. Aynaları kullanmıyorum, gerek yok. Ayarlamadım hiç. Nasıl kabin nasıl geliyorsa o şekilde devam ediyorum. Burada geçebiliriz. TruckersMP'de ışık sıkıntımız yok biliyorsunuz. Şurada bir bakalım aynamıza tabi. Navigasyon olsaydı çok rahat edecektim de navigasyon yok. Navigasyon olsa gelen var mı giden var mı görmüş olacağız ama navigasyon yok. Bas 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 bas. Oh. Vallahi sıfırdan başlama serisi ilaç gibi geldi. Çünkü E T S'de yük taşıyorsun. E, çarpsalar bir şey olmuyor.
Kaç milyar param var oyunda. Yani hiç dert etmiyorsunuz. F yedi atıyorsun, servise gidiyorsun, modifiye yapıyorsun, seviye hilesi kullanıyorsun, para hilesi kullanıyorsun. Hiçbir anlamı kalmıyor ama oyuna sıfırdan başladığınızda işte diyorsun ki aman aman kimseye çarpmayayım, yavaş yavaş gideyim, virajlara düzgün gireyim. İşte bazıları yakıt ekonomisi yapmaya çalışıyor mesela, dikkatli gidiyor. Yakıtımı ona göre dikkatli şey yapayım, kullanayım. Ya bayağı bir seçenek var sıfırdan başladığınızda. Bayağı bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. E ben de şimdi sıfırdan başladım. Kendi tırım yok. Kaza yapmamam lazım. Ban yememem lazım. Ondan sonra bu seriyi güzel bir şekilde ilerletmem gerekiyor. O yüzden dikkat ediyorum. Benim şimdi sola geçmem lazım. Tamam, bu adam arkaya geçmiş. O Duisburg'a gidiyor, biz Calais'e gidiyoruz. Arkamdan geliyor ha. Calais. Türk mü acaba? Göremedim ki. Aman devrilmeyelim. Bak devrilme riskimiz de çok yüksek mesela böyle virajlarda. O yüzden dikkatli girmeye çalışıyorum. Sizin yerimizi verdik. Sola geçelim. Arkadaki bayağı zorluyor ya. Abi arkadaki bayağı bayağı zorluyor. Beni sıkıştırıyor. Tamam geç beni abi, ben sana yol vereceğim. Al geç beni, buyur. Buyur geç. Çık sollama, verdim sağ sinyalimi, ver. Al. Geçmiyor da ben anlamadım. Ben gaza şu an sonuna kadar basıyorum. Oğlum geç lan hadi. Ha, karşıdan gelen var, geçemiyorsun değil mi? Ben de iyi gidiyorum. Aldım gazı. Scania'yla. Geçemiyor bak, kaldı orada. Vallahi geçemiyor. Geç diyorum geçmiyor. Geç diyorum geçmiyor. Tıkandı. Neyse ben kaptırdım iyice. Başımıza bir şey gelmese bari. Yollar biraz sakin. Şu anda sunucuda bin beş yüz kadar kişi var. Çok kalabalık değil bugün. Neden bilmiyorum ama. Okul da yok. Anlamadım yani neden bu kadar sakin olduğunu. Vardır illaki bir sebebi.
İyi durmadım, güzel oldu bu. Zorlu yeri geçtik. Tren yolunu geçtik. İleride benzinlik var. Orası biraz sıkıntı. Benzinlikten sonra da Calais'in dönüşü var. Orası problem. Umarım atlatabilirim. Sorunsuz. Ya abicim geçeceksen geç işte la. Geç hadi çık. Ya daha ne yapayım abi? Adama yol verdim. Bassın gitsin, belli durmuyor çünkü arkamda. Türk olma ihtimali çok yüksek. Gidişe baksana zaten. Adam ya Need for Speed oynar gibi sürüyor. Böyle arkamdan ayrılmadı <laughs> yani. Dedim geçecekse geçsin artık. Ya böyle mesafede bırakmıyor. Dibimden dibimden geliyor. Bir şey olsa bana patlatacak. E ondan sonra ben karşıya patlatacağım. Bir ton sıkıntı. Allah odaklandım yine. Aman abi devrilmeyelim. Hop. Dikkat. Rizeli. Biraz frenledim abi. Bu virajlar beni korkutuyor. Dorsem benim kaç ton ya? on yedi ton. Araba aküsü takıyor, taşıyor. Akü. Severiz. Bana yetmişlik bir akü lazım be. Alayım Dorse'nin içinden bir tane. Şu hız limitini kaldırsalar TruckersMP'de ne güzel olur değil mi? Herkes basar valla. Kaptırdım iyice. Tamam, ver gazı. Ver gazı, yansın abi ortalık. Biraz böyle yatacak gibi oluyor. Ben korkuyorum çünkü. Bak ya, bak ya. Yakup.
Yakup yine cins cins hareketler yaptı. Neyse güzel. Güzel gidiyoruz abi. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Sakin sakin sürüyoruz. Ama dediğim gibi her an her şey olabilir. TruckersMP sonuçta. Oyuncuların ne yaptığı belli olmuyor. Aa, muzlu salam var galiba orada bizim ekipten. Selam olsun ona da. Muzluyu gördüm. O yetişir birazdan bana. Ben böyle trin trin gidiyorum vallahi. Aha admin var. Beyler admin var. Vallahi admin var. Oy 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 neler oluyor burada? Aman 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 aman. Öndeki mi admin acaba? Vallahi biri admin ama yo. Bu değişik olan. Oğlum adam ban yedi lan. Bak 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 sürüşe bak Allah aşkına. Bu adam Türk mü? Tanıyan var mı abi? Umarım laga girmezsin. <laughs> Biraz sıkıntılı gidiyor. Hop yavaş yavaş. Oy kardeşim hiç mi görmüyorsun yolu ya? Uçan kedi. Oğlum adam çıktı lan. Yolu görmüyor herhalde. Geç beni abicim geç. Verdim sinyali. Geç abim. Geç geç. Geç abicim geç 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 geç. Sağ sinyal geç demek abi. Birileri sol diyor da. Ya bu işin raconu sağdır. Tırcı abilerimiz var mı izleyen bizi? Otobüsçü, tırcı, tır şoförü, otobüs şoförü abilerimiz var mı? Uzun yol şoförü abilerimiz var mı bizi izleyen? Ya benim bildiğim abi sağ sinyal beni geç demektir yani. Neyse bununla ilgili bir video çekeceğim zaten. Çünkü çok kafaya takılan bir şey bu. Bunu detaylıca anlatacağım. Aa, admin geçti bu arada. Maverick admindi. Bununla ilgili bir video yapacağım. Hadi Yusuf. Yusuf bak yol verdim sana. Önümde yavaş gidiyorsun. En sevmediğim olay. Yol veriyorum hızlı geliyor arkadan. Tampon yapıyor. Yol veriyorum yavaş gidiyorum diye. Önümde fren yaparak gidiyor. Blocking aslında yasak. Çünkü kasıtlı olarak yavaşlıyor. Bak basmıyor görüyor musun? Ben yavaşlayayım bak şimdi yavaşlayacağım o da yavaşlayacak. İzleyin bak. Ben bilerek yavaşladım. Çok yavaşladım. Ben bayağı duracağım neredeyse. Bak görüyor musun? Yavaşlıyor. Ben fark ediyorum şu an. Gidiyor ama yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor. Şu an basıp gitmişti yoksa. Oo biri deli gibi geldi arkadan.
Şöyle sola geçelim. Bak durdu orada, görüyor musun? Durdu yani. Durdu neredeyse. Adam beni bekliyor çünkü. Arkadan da acayip geçiyorlar ha. Geçin geçin. Ya kardeşim amma bekledin, geldik işte, geldik tamam. Navigasyonu kullanmadan gideceğim. Yolları biliyorum zaten. Ya Allah seni kahretmesin Yusuf ya. Al işte. Hasarımız kaç oldu? yüzde on dörde yüzde iki. Al. Al bir de buradan yak. Arkadaşlar şimdi ben ne diyeyim bu arkadaşa? Bak kasıtlı olarak bekliyor. Bilerek laga soktu kendini. Bir şey yaptı. Kasıtlı olarak bekledi. Blocking yapıyor. Laga sokuyor. Eh be kardeşim, eh be kardeşim. yüzde on dört hasar. Şimdi fix yazsam mı acaba? Onu düşünüyorum yani. Fix komutu TruckersMP'ye özgü bir komut. Sonuçta laga girdi bu arkadaş. Kasıtlı bir şey yapmadım. Yani gördüğünüz gibi. Yani fix'i sürekli böyle suistimal ederek kullanırsam sıkıntı yaşar mıyız? Fix olmadığını varsayarak mı ilerleyelim acaba? Onu da yorumlarda bir yazın. Bir anlaşalım sizde. O konuyla ilgili fix'i kullanayım mı bu seride, kullanmayayım mı veya hangi durumlarda kullanayım veya hangi durumlarda kullanmayayım? Ya sonuçta sıfırdan başlamanın zorluğunu görmek için TruckersMP'de başladık. Hani fix'i sürekli kullanırsam yani çok fazla şey olmaz. Bence şu anlık bir yazmayayım ben. Sizden gelen yorumları bekleyeyim. Hadi bu seferlik bir şey olsun. Sonuçta bir kaza yaşadık. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Oluyor yani arkadaşlar. Siz söyleyin, ben ona göre bir şey yapayım. Abicim ilerle ya. Nalet olsun sana ya. Sana nalet olsun ya. Ya kafayı yiyeceğim. Gerçekten ilerlemiyor. Laga giriyor. Ya Allah senin belanı vermesin Yusuf ya. Bak sağa da geçirmiyor beni bak. Allah seni kahretmesin çocuk ya.
Eyvallah kardeşim. Otobüs yol verdi. Arkadaşlar ne diyeyim ben? Ne diyeyim? Gerçekten biri bir şey söylesin. Ne diyeyim ben abi? Ya bak sola geçiyorum. Gaza basıyor. Sağa geçiyorum. Frene basıyor abi. Ya çocuk hiçbir şekilde ilerlettirmiyor beni. Blocking. Kesinlikle blocking ya. Bak beni bekliyor orada. Karşıdaki bahane ha. Çocuk beni bekliyor. Bak sağa çekmiş zaten. Eyvallah Kürşat. Şimdi firma nerede? Sağdaki mi karşıdaki mi acaba? Onu hatırlamıyorum. Şu ışıkta ben bir geçeyim abi. Ben, ben bir sağdakine gideyim önce. Man diyor. Sağdakine gidelim önce. Buradaki firma mıydı acaba? Bir bakalım şöyle ucundan. Buradaki değil. Buradaki değil arkadaşlar. Sola döneceğiz. Şu alttaki galiba. Oğlum galeriyi yeni mi keşfediyorum ben burada? Ha şey sıfırdan başladık ya. Doğru. Kafam karıştı. Burası galiba. Burası olması lazım. Aynen bak orada. Ben biliyorum abi, firmaları da biliyorum. Evet. Kocaman yazıyor ama böyle bir girişte bir tabela olsa şuraya gider buraya gider şeklinde. Firmaların tabelalarını görsek güzel olur. Evet bakalım kaç para kesecek. elli üç bin para alacaktık. Bu çocuk yüzünden kaça düştü acaba? Evet göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Durduk. Yükümüzü salıyoruz. Bakalım kaç para ceza kesecek tırdan acaba? Battık, kesin battık ya. elli iki bin tamam. iki bin. İyi kesmedi, çok kesmedi. Tamam fix'i ben çok kullanmam. Oğlum yüzde on küsür hasar yaptık, iki bin kesti ha. Ben bir on yirmi falan bekliyordum arkadaşlar açıkçası. İyi güzel, hoşuma gitti. Tamam. Bak şu an mutluyum ama bu çocuğun yaptığı yanlış yani, onu söyleyeyim. Devam et diyelim. Bak sür dediğimde tırım olmadığı için süremiyorum. Becerilerde bir tane hakkımız var. Yorumlarda belirtin hangisini verelim. Ben sizlere göre ilerleyeceğim çünkü. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.